Sevgili öğrencilerim, ben rehber öğretmeniniz Tansu Gezener. Öğretmenlerimiz tarafından E B A üzerinden canlı olarak derslerimiz yayınlanacaktır. Hem eksik konularımızı tamamlamak hem de hedefimize bir adım daha yaklaşmak için bu derslerimizi takip edelim. Başarmak için kendinize bir şans tanıyın ve bunu yapabileceğinize inanın. Sizlerle en kısa zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar merhaba. Ben Şehit Arslan Kulaksız Fen Lisesi Edebiyat Öğretmeni Hande Kara Ünsal. Küresel salgından kaynaklı okulumuzdan ve birbirimizden ayrı kalmak zorunda kaldığımız bu dönemde sizleri daha başarılı bir geleceğe hazırlamak adına yapacağımız canlı derslere eksiksiz katılımınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.
Sevgili gençler merhaba. Ben Şehit Arslan Kulaksız Fen Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeniniz Yasemin Selam. Umarım hepiniz iyisinizdir. Başlayacak olan E B A canlı derse hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba sevgili gençler. Ben fizik öğretmeni Hüseyin Özyanık. Bu zor süreçte hepinizin başarıya ulaşabilmesi için Malazgirt Şehit Arslan Kulaksız Fen Lisesi canlı ders anlatımına hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba sevgili gençler. Ben Şehit Arslan Kulaksız Fen Lisesi Biyoloji Öğretmeniniz Esra Atabaş. Yakında başlayacak olan biyoloji canlı derslerimize hepinizi bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeniniz Yeliz Mete. Malum ülkemiz olarak yaşadığımız bu olumsuz süreçler hepimizi etkiledi. Umarım en kısa zamanda çözülür ve okulumuza geri döneriz. Tabii bu arada yaşadığımız eksiklerimizi telafi etmek adına E B A'da yapacağımız canlı video derslerine hepinizi bekliyoruz. Sevgiler.
Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeniniz Fatma Vicdan. Sizler gibi ben de okulumu çok özledim. Bu süreçte konularımızdan çok geri kalmamak adına sizleri canlı E B A derslerimizde görmek istiyorum. İyi günler.
Merhaba arkadaşlar, ben Şehit Arslan Kulaksız Fen Lisesi Biyoloji Öğretmeni Gülay Kılıç. E B A'da yapılacak olan canlı derslere hepinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba sevgili gençler, ben matematik öğretmeniniz Nazik Çelik. Hepinizi canlı E B A derslerine bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeniniz Dilek Tutar. Yakında başlayacak E B A canlı derslere hepinizin katılmasını bekliyoruz.
Merhaba değerli öğrencilerim. Ben kimya öğretmeniniz Selman Yadigar. E B A üzerinden yapılacak olan canlı ders anlatımına hepinizi beklerim. Pes etmek yok çocuklarım. Çalışmaya devam. Birlikte başaracağız. Çünkü bizler sizlere güveniyoruz. Canlı ders anlatımında görüşmek üzere.
Merhaba gençler, ben matematik öğretmeniniz Celal Ergen. Yakında başlayacak olan canlı E B A derslerimize hepinizin katılmasını bekliyoruz. Herkese kolay gelsin, görüşmek üzere.
Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim. Matematik öğretmeniniz Merve Ortaoğlu olarak canlı derslerimde yanınızdayım. Süreci el ele vererek başarılı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Ders zili çaldığında hepinizi sınıfıma bekliyorum. Görüşmek üzere.